Bariyer ve polislerle kuşatılan, kuş uçurtulmayan Taksim Meydanı'na böyle girdiler. Türkiye Komünist Partili grup bir anda koşarak bariyerleri aşıp Atatürk Anıtı'na girdi. Polis meydana giren grubun çevresini kuşattı. Anıt çevresinde arbede yaşandı. Polis gruptakileri yere yatırarak gözaltına aldı. Gözaltına alınan göstericilere plastik kelepçe takıldı.
Tam anıtın önünde şu anda büyük bir kargaşa var. T K P'li grup şu anda anıtın önünde büyük bir kargaşa var. Gözaltılar da devam ediyor.